Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'te gizli kapı nasıl yapılır onu öğreteceğim. Bu evimiz diyelim. Evimize giriyoruz. Bakın buraya Q'ya bastığımızda buraya bir şey atıyor ve kapı açılıyor. Buraya isterseniz şöyle işte kapatalım. Böyle işte E yaparsınız aşağı doğru. Ya da fark etmez, işte buraya bir şeyler daha yapabilirsiniz. Sonra bir daha şuraya Q'ya bas basınca çıkıyorsunuz. Şimdi bunun yapımını öğretmek için şuraya bir tane daha yapalım. Bakın şuraya ne olursa olsun fark etmez. Demir kapı da olur. Koyalım kapıyı. Sonra basınç plakasını da koyduk. Buraya mesela bunu attıktan sonra açılıyor. Bak giriyoruz. Sonra bunu olunca da kapanıyor. Ee, işte şuraları tab tabela falan koyunca, tablo falan koyunca da yani gözükmüyor. Böyle de gizli kapı olmuş oluyor. Yani bayağı güzel bir şey bence. Evinize gizli bir şey yapmak istiyorsanız yaparsınız bunun sayesinde. Böyle atıyorsunuz. Oraya gidiyor, kapı açılıyor. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz. İstiyorsanız evinizi falan yapıyorsunuz. Bir tane daha. Ee, bu videom bu kadar. Beğenmeyi, yorum yani yapamadıysan ya yorum falan atacaksanız ya da yapamadıysanız yorum atmayı, bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.